Merhabalar, Adana'dan sizlere muhteşem bir hafta sonu diliyorum. Doktorunuz Buket Şenkaya ben. Bugün sizlerle birlikte benim tedavi protokolümde en çok sevdiğim highlight uygulamasını yapacağız. Highlight uygulaması nedir? Sizlerin makyajla vurgulamayı çok sevdiğiniz bazı bölgeler var. Gözaltının yana doğru, elmacık kemiğin yana doğru olan kısımları. O bölgeleri parlatmayı ve highlighter uygulamayı çok seviyorsunuz. Biz doktorlar bunu dolgu uygulamasıyla yapıyoruz. Üstelik filtresiz ve makyajsız olarak. Benim tedavi protokolünde amaçladığım tek şey sizlerin filtresiz güzelliğinizi korumanız. Evet, uygulamayı birazdan yapacağız. Yaşla birlikte göz altındaki ve yanaktaki yağ petleri erir. Hastamızı kaldırdığımızda özellikle kederli bir yüz yapısına sahip olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi göz altındaki ve yanaktaki yağ petlerinin eriyip çökmesi. Bu bizim 35'li yaşlardan sonra özellikle gözlemlediğimiz bir durum. Gözyaşı oluğunun oluşması. Biz bu gözyaşı oluğunu tamamlıyoruz. Yani gözaltı dolgusu ve yanak dolgusuyla birlikte yaptığımız zaman çok güzel bir daha dingin, daha fresh bakışlara sahip oluyor. Dolgu uygulamalarımda, özellikle gözaltı ve yanak dolgusu uygulamalarımda kanülle uygulamayı tercih ediyorum. Kanül nedir? Ucu künt bir materyaldir. Kılavuz bir iğnemiz var. İğne girişini açıyoruz ve ardından kanülle uyguluyoruz. Ucu künt olduğu için az travmatize eder. Damar sinir hasarı çok çok minimaldir. Evet, başlıyoruz. Tek bir iğne girişiyle hem yanağı aslında hem de gözaltı dolgusunu yapmış olacağız. Ve başlıyoruz. Kılavuz iğnemizi öncelikle alıyorum. İğne girişi açılıyor. Derin nefes. Evet, iğne girişimiz açıldı. Bu kılavuz iğneden hem yanağa hem göz altına ulaşabileceğim. Ve başlıyorum. Genelde göz altında yumuşak, soft dolgular tercih ediyorum ve dağılması daha uygun, komplikasyonu daha düşük o bölgeye özel dolgular tercih ediyorum. Başlıyorum. Gözaltı uygulamalarında derin uygulama yapmak zorundayız. Mavi refle vermemesi için ve gözaltında daha başarılı olmamız için minimal minimal yavaş hareketlerle dolgu uygulaması yapıyoruz. Odadan çıkarken bile çukurlarımız doluyor. Yaklaşık bir 10 gün içerisinde de hidrasyon tam olduğu zaman morluklar açılıyor. Ve hastamız concealer ihtiyacından kurtuluyor. Şimdi bir şey daha yapacağım. Gözyaşı oluğunu tedavi ediyoruz ama bir taraftan da göz çevresinde özellikle botoksun ulaşamadığı bazı bölgeler var. O bölgelere de yine aynı kanülle, yine aynı dolguyla bir miktar drop drop, yani gözyaşı gözyaşı dediğim damla damla dolgu vereceğim. Devam ediyorum.
Buralarda bir miktar daha derinlik değişiyor. Sapsize ediyorum genelde ben. Sapsizyon normalde bu kanülle ileri geri hareketlerdir. Bu hastada kolajeni tek başına bile uyarır. Yani hyaluronik asit dolguyu enjekte ederken sapsizyon yaparsak aslında bir taşla birkaç kuş vurmuş oluyoruz. İşlemi yaptıktan sonra bir miktar rapel doz bırakıyoruz. Yaklaşık 10 gün sonra hastamızı tekrar davet ediyoruz. Gerekirse şayet bir miktar daha uygulama yapıyorum. Göz altında aslında uygularken biraz daha az az uygulamak gerekir, ödem toplamaması açısından. Ömrüne gelince yaklaşık 8 ila 12 ay kadardır. Kullandığım dolgular bir miktar daha uzun ömürlü oluyor ama hastalarımıza tabii ki beklentileri birazcık düşürerek söylememiz gerekiyor. Tabii ki gözaltı dolguları biraz daha uzun ömürlü oluyor. Evet, aynı iğneyle, aynı kanülle daha doğrusu şu anda yanak dolgusuna geçeceğim. Hani highlight'ın diğer kalan kısmına devam edeceğim. Tek iğne olduğu için hastamızın kanama riski çok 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 düşük oluyor. Travmatize etmiyoruz bu şekilde ve devam ediyorum. Güzel bir allık efekti. Highlighter sürdükleri yeri yükseltiyoruz ki highlighter yapmasınlar, filtresiz daha güzel olsunlar diye. Benim amaçladığım nokta genelde tedavi protokolümde hastalarımın filtresiz güzelliği özellikle savunmaları, kendilerine barışmaları aynaya baktıklarında. Bu işlem en fazla 15-20 dakika sürüyor. Yani işten çıkıp bir öğle arasına gelip bu işlemi yaptırabiliyorsunuz. Buradan çıktıktan sonra da anormal bir görüntü olmadığı için sosyal hayatınıza devam edebiliyorsunuz. Yalnızca bir miktar kısıtlamalar getiriyoruz. O gün alkol yasak mesela. Sıcak, soğuk, çok sıcaktan özellikle kaçınmanız gerekiyor. Bunun dışında başka hiçbir şey yok. Son derece konforlu. Şu anda vektör yönümü değiştirdim. Aslında yan lateral kısımlara devam ediyorum. Elmacık kemiği birazcık yapalım sevgili hastamıza. Evet sevgili hastam, ağrı var mı? Nasıl bir uygulama? Konforu nasıl sizce?
Herhangi bir ağrı hissetmiyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Kanülle dolgu uygulamasını bitirdim. Son bir hamlem, son 1,01 cc'yi de çivilemeye bırakıyorum. Buna çivileme yöntemi diyoruz. Elmacık kemiğinin yan dış kısmına, üst kemiği aslında birazcık oraya yığmaya çalışıyorum. Yukarıya kaldırmaya çalışıyorum. Evet, başlıyorum. Son hamlemizi de yaptıktan sonra sağ tarafı bitirmiş olduk. Biraz masaj yapıp yerleştirelim.
Hastamızı sonrasında bir miktar masaj yapmasını önerebiliriz. Ama dolguları çok güzel oturdu. Oturmayanlar da özellikle tavsiye ediyorum ama şu an masaja ihtiyacı yok. Bitirdik. Highlight dolgu uygulamamızı hastamızın sağ tarafına uyguladık. Hep birlikte sizlerle görmek için sonucu diğer tarafına uygulama yapmadan göstermek istiyorum. Dik oturtuyoruz tabii ki hastamızı. Evet. Şimdi sağ tarafa bakın ve sol tarafın kederli yüz yapısına bakın. Ayrıca hastamıza göz altını uygularken bir kırışıklıklarına özel de çalışma yaptık. Şimdi gülelim. Gülelim iyice. Evet. Bakın buradaki kırışıklıklara ve buradaki kırışıklıklara. Botoks yapmadan da dolgu uygulamasıyla göz çevresi kırışıklıklarından bu şekilde kurtulabiliyorsunuz. Yüzünün sol tarafına devam ediyoruz. Yine kanül uygulamasıyla göz çevresi kırışıklıklarına şu anda devam ediyorum. Biraz böyle kanülü daha yüzeyselleştirip daha laterale, daha yan tarafa. Evet. Bugün highlight dolgu uygulamasını hep birlikte yaptık ve sonuçlarını gördük. Hastamızın yüzündeki kaldırma etkisini ve ince kırışıklıkları ne kadar iyi geldiğini gördük. Haftaya sizlere son zamanlarda sizlerin ilgisini çeken ameliyatsız yüz germe olarak da tabir ettiğimiz ip askı uygulamasından bahsedeceğim. Bizleri izlemeyi unutmayın. Adana'dan kucak dolusu sevgiler.